Çok fazla var. Tanrı Kent, Geçmişin Gölgesinde, The Pianist, The Prestige, The Departed, Memento Akıl Defteri, Bir Rüya İçin Ağıt, İhtiyar Delikanlı, Million Dollar Baby, Siyah Kuğu, Kanlı Elmas, Kefaret, The Machinist, İlk Korku, Erkekler Ağlamaz ve Deli
Bundan 6 sene önce falan her zamanki gibi yine gidip bir film kiralayalım dedik. Yani çekmecemde 2000'e yakın film vardır yani. 1900 Efsanesi diye bir tane film aldık. Hani böyle bir kafa yok ya. Kurgu, konu, oyuncular, herkese tavsiye ederim yani.
Barda diye bir film var. Bilmiyorum kaç sene önce izlemiştim ki bir 5 senesi çok rahat vardır. Ama hala çıkamadım etkisinden. Ara sıra gelir yani aklıma. Usta oyunculuk diyelim.
Benim en çok izleyip de etkisinde kaldığım filmler Deli Bal ve Aşk Tesadüfleri Sever. Çok güzel filmlerdi. Senin aşkın?
Bence Hızlı ve Öfkeli tüm serisi. Bir de Arınma Gecesi.
Bence de.
Kesinlikle Black. Hint yapımı bir film, kör ve sağır bir kızın hayatla mücadelesini anlatıyor. Özellikle eğitimle ilgilenen arkadaşlara şiddetle tavsiye ederim. Ve bence eğitim fakültelerinde mutlaka izletilmesi gereken bir film. Hayata bakış açınızda mutlaka bir şeyleri değiştirecek.
23 numara diye bir film var abi. Böyle sayıların laneti gibi bir şey. Adamın hayatı boyunca karşısına 23 sayısı çıkıyor. Evlilik tarihi, doğum tarihi hep 23. Onunla bunu topluyor çıkarıyor, gene 23 çıkıyor. Film bittikten sonra ben de bir deneyeyim dedim la bende de var mı diye. Buldum da çok pis tırstım hacı ya.
Abi tartışmasız Sihirbazlar Çetesi ya. Kimseye çaktırmadan cebimde bir hafta iskambil kağıdıyla dolaştım. Hatta öyle kaptırdım ki kendim arkadaşımın kafasını elimle böyle vurup hipnoz etmeye falan çalıştım. Şu anda sen bir portakal suyu. Elimi şıklattığımda dökülecek. Tepki belli. Ne yapıyorsun oğlum?
Akıl Oyunları. Yanlış hatırlamıyorsam İngilizcesi A Beautiful Mind'dı. John Forbes Nash adlı bir matematikçinin hikayesini anlatıyor. Şizofren olan bir matematikçi, iktisat dünyasında birçok yararlı teoriye imza atmış birisi. Hastalığın hiçbir şeye engel olmadığını gösteriyor. Forrest Gump da öyle. Eğer yürekten istersek her bir şey yapabiliriz.
İzleyip etkisinden çıkamadığım sinema filmlerden bir tanesi kesinlikle Yeşil Yol. Oradaki zencinin ölüm sahnesi beni inanılmaz etkilemişti. Hani böyle bir suçsuz ya. Zaten o masumluğu beni çok etkilemişti. O sahneyi her seyretmemde ağlarım.
Kesinlikle Mulholland Drive. Hatta ilk izlediğimde saçma sapan bir film deyip geçmiştim. Ama işin aslı öyle değil. Daha sonra film hakkındaki yorumları okuyunca meğersem benim göremediğim, anlayamadığım şeyler varmış. Filmi bir kere tekrar izledim ve filmi anlamak için uzun makaleler okudum. Gel de etkilenme.
Ay ben şimdi söyleyeceğim filmi izledim. Yok artık dedim. Şoka girdim ve 5 dakika boş baktım böyle. <laughs> Özellikle erkekler kesin izlesin. Aşağıya yazacağım. Bak izleyin, sinirlendirmeyin beni. İzledikten sonra sözlü yapacağım. Best offer yazacağım aşağı.
Ben bundan bir 6 sene önce falan filan Insidious filmi, yani Ruhlar Bölgesi filminin ilkini izlemiştim. İngilizce dersinde okulda izletmişlerdi bize. Allah aşkına neden yaparsınız bunu? 2 ay yatağımda uyuyamadım. Travmatik bir olaydı.
Bir de ben duygusal bir insanım ve duygusal film izledikten sonra etkisinden kolay kolay çıkamıyorum. Duygusallıktan kastım aşk meşk de değil yani. Mesela bir Yeşil Yol, Esaretin Bedeli. Bir de Umudunu Kaybetme. Benim için özel filmlerdir.
Türk sinemasından şey vardı, Dünyanın En Güzel Kokusu. Çok ağlamıştım, bayağı ağlamıştım. Bir de korku filmi olarak Koleksiyoncu vardı. Yani tam bir sıçış filmi. Tuvalete giderken yerlere bakıyordum. O kadar etkisine kalmıştım.
Ben öncelikle 12 Kızgın Adam diyeceğim. Çünkü zaman zaman tekrar izlediğim ve aklımın bir köşesinde yer etmiş bir film. Onun dışında her zaman söylüyorum, Grave of the Fireflies. Ateş Böceklerinin Mezarı. Animasyon ama bütün dünya izlese savaşlar son bulurdu herhalde. Kesinlikle izlemelisiniz.
Kesinlikle 12 Kızgın Adam diyorum. İzlemenizi şiddetle tavsiye ederim. Biraz klasik olacak bir de ama Fight Club tabii ki.
Yani iyi yönde mi kötü yönde mi ona bağlı. Kötü yöndeyse bir tane var. Onun ismini bile diyemem. Çünkü dersem bakarsın sen bunu nasıl izlemişsin diye ki zaten izleyemedim de böyle böyle baktım. <laughs> Ama sırplı mırplı bir şeydi artık anla hemen diyemiyorum yani. <laughs>
Kesinlikle Son Durak. Hayatım boyunca mesela solaryuma girebileceğimi düşünmüyorum. Hatta izledikten sonra jimnastiği bırakmıştım. Hala yolda yürürken markette her yerde acaba şunu yapsam şöyle olur mu diye düşünüyorum. Beni biraz etkiledi.
Zindan Adası kardeşim.
Piyasada binlerce film var. Hepsinin senaryosu aşağı yukarı birbirine benziyor. Bu konuda benim favorim Inception. Bugüne kadar işlenmemiş belki de tek konuydu. En azından daha derin ve daha detaylı işlenen bir konu. Ve oyuncu kadrosu da mükemmel. Böyle bir kurguyu her filmde görebileceğimi zannetmiyorum.
Ya İntihar Odası diye bir film vardı. Çok muhteşem bir film. Hiç abartısız 3 hafta boyunca gerçekten odamdan çıkamamıştım. Hatta bir ara intihar etmeyi bile düşündüm. Filmler beni çok etkiliyor ya. O yüzden kendim film izlemeyi yasakladım. Çok acı bir durum.
Kesinlikle ve kesinlikle Ölü Ozanlar Derneği diyorum. Aksini iddia edeni vuruyorum ve üstüne izlemeyenleri de kınıyorum.
Bu konuda ben şaka yapmıyorum. Benim izleyip de etkisinden çıkamadığım film efsane değil, Osman Pazarlama. O filme ben para verdim. Osman Pazarlama filmine ben para verdim. 12 lira falan para verdim. İzlediğim günden sonraki bir hafta şöyle geçti.
Russell Crowe'un Akıl Oyunları diye bir filmi vardı. Allah onun belasını versin. Lanet olasıca matematik dehası şizofren pislik John Nash Jr. İzledikten sonra aylarca gazetelerdeki subliminal mesajları çıkarmaya çalıştım. MIT elemanı triplerine falan girdim. Hala aklımdan çıkmaz.
Bir öğretmen adayı olarak izleyip de etkisinden çıkamadığım film Her Çocuk Özeldir.
Bir şey söyleyeceğim, muhtemelen kimse buraya gelip Schindler List demeyecek. Ya da 40 Yıllık Esaret diye bir film vardı. Mesela Zincirsiz de var ama bunu diyen çıkabilir. Onun dışında buraya gelip kimse insanın insana yaptığı zulümü gösteren filmlerden bahsetmeyecek. Fantastiyiz çünkü. Kaynak diye de bir film var. Neyse takılalım.
Can Dostu. Fransızca bir film. Kazadan sonra felç kalan bir adam anlatıyor. Dört tekerlekli sandalyesinde bakıcılara muhtaç bir şekilde yaşayan bir adam. Sonradan yanına oyuncu olan Omar Sy'yi çok seviyorum bu. Zaten olay da ondan sonra başlıyor. Hem komik hem duygusal. Hangi durumda olursan ol hayat devam ediyor. İzleyin.
Herkes bütün filmleri saymış ama bir tanesini unutmuşuz arkadaşlar. Angelina Jolie'nin oynadığı Wanted filmi. Hani o mermileri Roberto Carlos gibi falso verip mermi bütün mahalleye dolaşıp gelip adamı vuruyor ya. Mesela beni çok etkiledi.
İki film vereceğim. Biri Mezarına Tüküreceğim. İkincisi de Kaybedenler Kulübü. İkisinin arasında başta gelense Kaybedenler Kulübü. Bir de bu karı var. Bu saat oldu hala evden çıkıp işe gidemedim.
Bir gün kardeşlerimle tesadüfen bir film bulduk internette. Adı Morse. Yanlış hatırlamıyorsam Morse. Bir tane psikopat insanları hem fiziksel hem de psikolojik olarak fok balığına benzer bir hayvana çeviriyordu. Bayağı etkilenmiştim. Uzun zaman geçti ve aklıma hala ilk gelen film bu.
Eternal Sunshine of the Spotless Mind. İsim çok uzun amına koyayım sırf ondan. Sil baştan mı?
Iron Man serisi mesela. Abi o filmi izlediğim zaman acayip etkileniyorum. Ya kendimi öyle bir teknolojinin içinde bulmak istiyorum yani. Gerçekten çok sevdiğim bir film.
İntihar Odası. İntihar Odası'nın etkisinden hala çıkamadım. Hani öyle etkiledi ki bir hafta depresyonda gezdim ve bir yıldır hala her gün aklıma gelen bir film. İzleyin derim.
En başta 6. His, yine en başta Umudunu Kaybetme, The Others, Paranormal Aktivite serileri ve iyi korku filmleri, Türk iyi korku filmleri. Bir Zamanlar Amerika, Kadın Kokusu. Düşüneyim geliyorum.
Belki kötülersiniz, yorum yaparsınız. Mavi en sıcak renktir. Acaba lezbiyen mi? Bak bak görüyor musun ne izliyor? Ben etkisinde kaldım valla.
Ya ben Türk korku filmlerinin etkisinden hiç çıkamıyorum. Yani tabii sayılı olanların. Böyle cinli minli içinde ayet geçen filmler beni çok etkiliyor. Ama ne bileyim yabancı filmlerde bu tarz şeyleri izleyebiliyorum ve hiç etkilenmiyorum. Mümkün değil izleyemiyorum Türk korku filmlerini o yüzden. Çünkü gerçekten çok etkiliyor.
İzleyip de etkisinden çıkamadığımız filmler. Şimdi ben sanatsal kimliğim ve yapım... <laughs> Tamam, doğruyu söylüyorum. 3 Spartalı. Tabii ki de. Özellikle de biz kızlar. Çevir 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 izleyebiliriz. Lütfen.
Bu listeye Lucy'yi de ekliyorum. Sonra Umudunu Kaybetme, V for Vendetta. Ya aslında o kadar izlediğim film var ki ve beğendiğim ama direkt bunlar ilk aklıma geldi. Söylediklerimi izleyin cidden.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, ben izleyip de etkisinde kaldım. Türk korku filmleri. Özellikle Dabbe'nin bütün serisi. Tamam komik gibi geliyor bize aslında ama değil. Hele gece o ışığı kapattığın, uyumaya çalıştığın o an var ya, bütün filmin sahneleri gözünün önüne geliyor. Altına sıçıyorsun.
Kesinlikle Mr. Nobody. İzleyin arkadaşlar. Pişman olmayacaksınız.
4 film var. Kaybedenler Kulübü, Esaretin Bedeli, The Notebook ve V for Vendetta. Asla etkisinden çıkamadığım 4 film. Bir tane değil, tam 4 tane.
Deli Bal. Hani yok böyle bir film ya. Cidden hiçbir filmde o kadar ağlamamıştım. <laughs> Ya bir de romantizmi bu bozuyor. Tam yeniden ağlayacağım, yine geldi salak.
Hep böyle yapıyorsun.
Gri'nin 50 tonu. <laughs> Yani filmin değil ama adamın etkisinden. Öyle ama.
Şey dermiş, mavi en sıcak renktir.
Bir de unutmamak lazım meşhur Testere ve bütün serisi insanları paramparça eden, insanların psikolojisini bozan, onlara çeşitlerce işkence eden Testere'yi de unutmamak gerekiyor. Hepsi birer korkunç.
Hepiniz anlatın, yok Pulp Fiction'lar, yok onlar, yok bunlar. Sanki benim ülkemde Recep İvedik gişe rekorları kırmadı amına koyayım. Sabah uyanır uyanmaz kısmetse olur izler amucuk. Aa o mu? IMDb'de 7.8 aldı. Güzel, çok güzel.
Herkes gelmiş klasikleri, kültleri saymış. Tabii ya. Kimse Green'in 50 tonu demiyor ama. Bırakın oğlum sizi ya. Şu kadar değilsiniz. Delikanlı olsanız oğlum 2 dakika. Anlatsanıza karıların üzerine denediğiniz abuk sabuk şeyleri. 2 dakika delikanlı olun şu amına siktiğimin yerinde ya. Bırak ama.